Herkese selam. Ben astrolog ve eğitmen Ümran Demir. Yeni yıl, yeni sevinçler, yeni umutlar ve hayal ettiklerimizi elde etmek için bir sürü tüyo verdim ve ritüellerle ilgili videolar yaptım. Bununla ilgili birçok videomuz bulunmakta. Ayrıca yeni yılın burçlara göre etkilerini anlattığım videolarımız da var. Astrolojide sadece bir alanda değil birçok alanda eğitimim var. Şimdi sizlere Çin takvimine göre yeni yıl ile ilgili bilgilendirme videoları yapacağım birkaç video. O serimiz başlıyor. Çin takvimi kullanılan ülkeler hala var günümüzde. Çin takvimi güneş ve ay ikisi birlikte hesaplanılarak yapılan bir takvimdir. Hem ayın evreleri hem de güneş yılı dikkate alınır. Bu takvim resmi olarak günlük hayatta kullanılmaz ama özellikle bayramlar, festivaller ve astroloji için hala yaygın bir şekilde kullanılır. Modern Çin Gregorian takvimi kullansa da geleneksel Çin hala bunu kullanır. Festivaller falan vardır. İşte onların tatillerini belirlemek için, astroloji için, tarım için ya da geleneksel tıp için yine Çin astrolojisini kullanırlar, Çin takvimini kullanırlar. Bazı yaşlılar hala doğum günlerini bu takvime göre kutlar. Ek bir bilgi daha vermek isterim. Çin takvimi İbrani takvimi ile birbirine benzer. Lunisolar sistemle benzerlik gösterir ama doğrudan aynı diyemeyiz. Bazı ülkelerde mesela Hindistan'da Hinduların lunisolar takvimi kullanılır ama Çin'deki Doğu Asya'ya özgü bir takvimdir. Tamamen bambaşka bir sistemdir yani. 17 Şubat 2026'da Ateş At yılına gireceğiz. Sert etkili bir günde yıl başlayacak. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. 2026 Ateş At yılıdır. Çin astrolojisine göre oldukça dinamik, tutkulu, dönüştürücü bir yıl olacak. Bu kombinasyon yani at ve ateşin birleşimi Çin astrolojisine göre nadir ve güçlü bir kombinasyondur. Her 60 yılda bir tekrarlanır ve tarihsel olarak büyük değişimlere, hızlı gelişmelere ve bazen de kaosa işaret eder. Örneğin mesela tarihsel olarak 1966 yine ateş at yılına denk gelir. Burada toplumsal devrimler, hızlı gelişmeler, hem yıkım hem de dönüşüm, yeniden doğuşla kültürel devrimler, toplumsal hareketler olarak anılır. Ateş unsuru atın doğal enerjisini haliyle ikiye katlar. 2026 Ateş At yılı 60 yılda bir gelen dediğim gibi nadir bir dönemdir. Dönüşüm ve fırsatlarla doludur. Hareket enerjisi, değişim enerjisi ve gizli şanslar vurgulanır bu yıl. Genel özellikler olarak ve dünya etkilerinden de biraz bahsetmek istiyorum.
Enerjili ve tempolu bir yıl olacak. Yüksek enerji var, cesaret ve bireysellik var, hızlı hareketlerle dolu olacak. İnsanlar daha impulsif kararlar alacak. Yani mantıklı ya da uyumsal olmayan, sonucuna bakmaksızın, sonucunu göze almadan, düşünülmeden, sağduyudan uzak şekilde yapılan davranışları kastediyorum. İnsanlarda bu tarz davranışlar, yani impulsif davranışlar gözlemlenecek. Optimist ve girişimci davranışlar da yine ön plana çıkacak. Eski kurallardan soğuyacaklar. Aktivizm ve yaratıcı devrimler de yine ön plana çıkacak. Bu yıl genel olarak hızlı, tutkulu, cesur ve dönüştürücü bir dönem. Fırsatlar bol ama impulsif kararlar da risk yaratacak. Bunun da altını çizeyim. Onun için bu tarz kararlardan uzak durun. Bu yıl tutku, hız, hareket, cesaret, özgürlük ve büyük dönüşümler getirecek. Yılın yoğun momentum olarak görülmesini isterim. Böyle etkileri var. Yılın genel teması şudur: eskiyi yıkıp yeniyi inşa etmek. Cesur adımlar atanlar yükselecek. Bunu bilin. Sabırsız ve dengesiz olanlar zorlanacak. Kariyerde girişimcilik, teknolojide atılımlar, ilişkilerde tutkulu başlangıçlar öne çıkacak. Sağlıkta enerji yüksek ama stres ve tükenmişlik riski de çok ciddi var. Onun için denge şart. Denge, denge, denge diyor gökyüzü. Tutku ve coşku yılı olarak tanımlayabiliriz. Yeni fikirler, hızlı kararlar, ilerleme beklenir ama aşırı ateş unsuru nedeniyle çatışmalar da ortaya çıkabilir. Dünyada nasıl olaylar olur? Bir de oraya bakmak isterim. Şimdi jeopolitik gerilimler artacak, onu söyleyelim. Çatışmalar ateşli hale gelecek. İklim değişikliği konusunda farkındalık yükselecek. Aşırı hava olayları olacak. Mesela aşırı sıcaklardan dolayı yangınlar olabilir, sıcak dalgaları olabilir, sıcaklardan gelen ölümler olabilir. Bunları görebiliriz. Teknolojide ilerleme, doğa ile arasında, teknolojik ilerleme arasında bir denge arayışı öne çıkacak. Liderlerde değişiklik var, liderlik değişikliği var, halk hareketleri var, hızlı toplumsal dönüşümler yine mümkün. Türkiye ile ilgili etkilerine de değinmek isterim. Çin astrolojisi doğrudan ülke bazlı yorumlar yapmaz ama genel bir enerji vardır. Türkiye gibi dinamik ekonomilere fırsatları sunabilir. Teknoloji ve inovasyon odaklı büyümeler verir. Mesela özellikle yapay zeka yatırımları falan çok ciddi karlı olur. Hızlı tempo nedeniyle ekonomik dalgalanmalar yaşanabilir.
Ama optimizm ve yatırımcı güveniyle toparlanma da mümkün. 2026'yı lider değişikliğini yine Türkiye'de de göreceğiz. Halkın gücünün artması ve enerjik bir yıl olarak önümüze çıkacağını düşünüyorum. Bu ateş atın özgürlük ve hareket temasıyla uyumlu bir yıl olacak yine Türkiye ile ilgili. Sporda başarılar, sanatsal yükseliş, coşkulu toplumsal olaylar yine ateş at yılının Türkiye'ye etkilerinden olacak. Kısaca 2026 kaotik ama ilerleyici bir yıl olacak. Eskiyi yıkıp yeniyi inşa etme zamanı olacak. Cesur ve dengeli hareket edenler kazanacak ve aşırı impulsif kararlar alanlar zorlanacaktır. Bunu bilin. Ekonomik olarak da genel olarak ticari ve canlılıkta büyüme bekliyorum Ateş at yılında. Yatırımcı güveni yüksek olacak. Özellikle yapay zeka, teknoloji, robotik yatırımlar, yenilenebilir enerji, bu alanlarda büyük yatırımlar öngörüyorum. Ayrıca aşırı ateş unsuru nedeniyle ekonomik dalgalanmayı, enflasyon risklerini, hızlı yükseliş ve hızlı düşüşleri de öngörüyorum. Bunu da belirteyim. Bazı antik Çin astroloji kaynakları kaos sonrası yeniden inşa temasının vurgulandığını söyler ateş at yıllarında. Yani eski sistemler çökebilir ve yenileri yükselebilir. Ekonomide yatırımcı güveni yükselir, teknoloji ve yenilenebilir enerji patlar ama enflasyon ve hızlı dalgalanma olabilir. Ekonomide hızlı büyüme ama ego çatışma riski var burada. İş dünyasında yüksek risk ve yüksek ödül teması işleyecek. İlişkilerde Rose Quartz önerisi var. Yani kırmızı kuars taşının öneriyorum ben. İlişkilerde, iş ilişkilerinde, insani ilişkilerde bunu özellikle öneriyorum. Rose Quartz taşını takın. Aşk ilişkisi değil, bakın dikkat edin. İş ilişkisi ve günlük insani ilişkiler. Genel olarak yıl arkadaşlar zorluklarda fırsat gizler ve aşırı ateş içinde bir enerji ortaya çıkaracağı için denge ister. Riskler ve tavsiyelerin olduğu durumlar da var. Mesela iklim olayları, yangınlar, bunlar çok ciddi bir şekilde riskli duruyor. Tedbirinin alınması lazım. At yılı özellikle öküz, maymun ve ejderha burçları için bereketlidir. Zenginlik fırsatı arttırır bu burçlarda. Aile bireyleri, geleneksel danslar vurgulanır. Geleneksel danstan kastım şu: aile ilişkilerinin daha da güzelleşmesi anlamında bu burçlar için ama. Hızlı bir tempo, yorgunluk getirebilir. Özgürlük ve dayanıklılık temaları yine bu burçlarda öne çıkar. Tarım ve ticaret için bu burçlarda olumludur. Ama doğal afet riski ve yangınlar riskini yine bu burçlar için de özellikle vurgulamak istiyorum.
Ayrıca at, fare, öküz, tavşan da ekstra dikkat etmeli. Bu burçlar Vulu dediğimiz şeyler vardır. Hulu kabağıdır diğer adı. Onu ve kristal sitrin taşını taşımalarını özellikle öneririm. Yılan burcu için ateş enerjisi ekstra güç getirir. Kaos ve potansiyel ilerleme ikilemini vurgular burada. Yine Yılan burcu ülkelerde jeopolitik gerilimler artar. Ve yenilikler yine ön plana çıkar. Yeşil enerji ve yapay zeka enerjisi hızlanır. Spiritüel olarak da küresel değişimler ve bireysel uyanış teması vurgulanır. Yoga ve meditasyon pratikleriyle dengelenme mutlaka önerilir. Kitlesel uyanış beklenir. Sezgi ve manevi gelişim zirvede olur. Tekrar hatırlatıyorum, 1966'daki gibi toplumsal devrimler gelebilir. Ateş unsuru manevi hediyeleri aktive eder, unutmayın bunu. Ve spiritüel yetenekleri her zaman uyandırır. Önemli bir konu da kadınlar için güçlü ama zorlayıcı bir etkinin olması. Yani özetle olumlu olarak bu yılın teması inovasyon, girişimcilik, cesur adımlar, bunlar ödüllendirilecek. Sanat, tasarım, iletişimde atılımlar bekliyorum. Riskler ise sabırsızlık, ego çatışmaları, aşırı risk alma nedeniyle kişisel ya da küresel krizler çıkabilir. Onları söyleyebiliriz. Feng Shui ile Çin takviminin, Çin astrolojisinin iç içe geçtiğini biliyoruz. Ayrılmaz bir bütündür. Yine Feng Shui olarak ele aldığımız zaman sessiz geçmeyecek bir yıl olarak karşımıza çıkar. İnsanı konfor alanından çıkartan bir yıldır ve cesur adımların atıldığı zaman ödüllerinin de verileceğini anlatan bir öğretidir Feng Shui. Bazı tavsiyeler vermek istiyorum. Dengeli kalmanız önemli. İmpulsif kararlar vermeyin. Tai Shui'ye saygı gösterin. Yani şunu söylemek istiyorum. Jüpiter'in karşılığı gelen bir yıldızdır. Çin astrolojisinde önemli bir yeri var bunun. Onun için ona yüzünüzü dönerek dua etmek ya da amulet olarak kullanmak çok ciddi şans getirir. Bir de kırmızı renk uğur getirecek bu sene. Ateş dengesi için de su burcu ya da su elementleri, objeleri kullanmanızı öneririm. Bir sonraki videomuzda Çin takvimine göre hangi burçsunuz, onu nasıl öğreneceksiniz, onlarla ilgili bilgiyi vereceğim. Üçüncü videomuzda ise Çin takvimindeki burcunuza göre alacağınız 2026 yılı etkilerini size anlattığım bir video yapacağım.